Saatin 11'de video çekiyorum. Kafamı yiyeceğim ya. Ben niye böyle oldum ya? Evet, video düzenlerini, video saatlerini düzelteceğim. Şimdi asıl konumuz alalım. Şimdi videoların hepsini gizliye aldım arkadaşlarım. Evet arkadaşlarım. Neden? Canım istedi var mı? Niye yani? Bir şey diyemezsin. Ben şaka yapıyorum tabii ki de. Benim kanallarımın videosu ya oğlum hiç konuşma yapamayacağım. Ya arkadaşlar sildim gitti işte. Ya silmedim, gizliye aldım. Demeyelim, kötü videolarım çünkü. Keşke Gipple'ı yeseydim. Makroyu kapa, kapa o makroyu. Takıl şu buraya. Allah. Elif gibi midik. Elif gibi dimdik. Neyse bundan sonra video gelecek. Onlara diyebilirim. Şaka şaka. Şimdi kesin tamamen anlatıyorum. Videoları gizliye aldım. Videolar kötü. Bunu geçen açıklamada, ondan önceki açıklamada da ben edit yapmayı bilmiyorum. Doğru düzgün. O yüzden kötü izleniyordu. Bu arada bu adam çok toksik. Ama ve lakin şöyle at, git bakayım aşağı. Ama ve lakin ben o videoları komple silmiştim. Anlık gizliye aldım yani. Eğer ki isterseniz geri açabilirim ama açacağımı zannetmiyorum. Ben canım istemiyor arkadaşlar. Algoritma da zaten beni çok sevmiyor yani. Güzel videoyu yapıyorum yani kesinlikle. Yani sevmiyor algoritma arkadaşlar. O yüzden parmak atın, parmak. Yani şey yapın, like atın. Aranızdan o tahmin ettiğiniz şey değil. Like atmak anlamıyla dedim. Ben açıklama yapacağım. Ondan sonra açıklama yaptıktan sonra oyuna döneceğim. Şu an odaklanamıyorum çünkü. Ben temiz bir başlangıç yapmak istiyorum arkadaşlar. Temiz bir başlangıç. <laughs> Temiz başlangıçtan kastettiğim yani bütün shorts videolarını da sildim. Onlar da kötüydü. Özet çıkaracak diyebilirsem ben temiz başlangıç yapmak istiyorum ve temiz başlangıç yapmak istediğimden dolayı videoları gizliye aldım ve ondan sonra daha iyi video gireceğim. İki tur falan gireceğim. Çok girmeyeceğim. İdare edin artık. Yapacak bir şey yok. Abi ne oluyor ya? <laughs> Neyse sakin. Mesela hemen toparlandık. Gördüğünüz gibi bir sürü eşya aldım direkt. Hemen çapraza doğru ilerleyelim. Anlatacaklarım bu kadar. Temiz sayfa açacağım. Daha kaliteli içerikleri üreteceğim. Eğer belki de CraftRise içerikleri atmayabilirim arkadaşlar. Açık söylemek gerekirse. Belki bu video 2000 falan izlenirse belki ya da 10 like gelirse belki geri açarım. Ya direkt sana dalacağım. Çünkü ben demir setim. O yüzden git bakayım aşağı. Ama benim kazmam yok değil mi? Bu adam kesin 15 mi? Tut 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 tut. Tamam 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 tamam. Ne yapıyorsun? Tamam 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 tamam. Ver hemen bana TNT. Şurada. Bir kere daha keseceğim seni. Üzgünüm üzgünüm üzgünüm. Tamam tamam. Şunu koy. Kırar mıyız? Kırar mıyız? Kırdık. Tamam, eğiliyoruz. Tek yeşil kaldı. Güzel. Tek yeşil kaldı. Videodan sonra zaten bu videoyu direkt 12'de yayınlayacağım. Hatta 12'de olmuyor. Sabah yayınlarım belki. Videoyu şu an bugün çekiyorum. Yarın yayınlayacağım. Bir gibi yayınlarım. Evden gelince şöyle kıralım. Bu arada sadece hafta sonları video çekebiliyorum. Çünkü sadece hafta sonu videolarını çekebiliyorum. Hafta sonu çekebilirim. Çünkü bilgisayar okul açık oluyor arkadaşlar. Diyeceğim bu arkadaşımız çok gelişmiş.
O yüzden ona şöyle bir nargile şu. Oha oha niye? Arkadaşlar siz de gördünüz. Adam hile. Bunu CraftRise görürse çok sevinirim. Adam şöyle dururken bana vuruyor. Neyse. İşte yarın video atacağım diyor. Yarın nasıl atacağım? Yarın hafta sonu atacağım diyorum. 5 hafta sonra geliyor video. Çünkü editlemesi zor arkadaşlar. Bir saate alıyor. Aile evinde yaşadığım için bazen uygun ortam bulamıyorum. O yüzden videolarım gecikiyor. Bunun için özür dilerim. Çok özür dilerim. Affedin beni. Şu an mouse cam de yok. Onu da ayarlayacağım. Yeni masa aldım. Videolar çekeceğim. Hatta bilgisayar yasak olmasaydı her gün video çektim ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Haftada bir video. İdare edin. Hatta 2 haftada bir video olabilir çünkü daha farklı konsept içerik de çekebilirim belki. Belki eğlence çekebilirim. Yani bilmiyorum. Gaz yanlış kişideyiz. Tövbe estağfurullah. Neyse bizi ilgilendirmiyor. Uyumsuz sohbet. Adam niye yatağını kapladı yani? Yatağını kapladı, kötü oldu bu. Neyse. Biz her türlü kırarız. Bu arada ben turuncuda mıyım? Turuncuda değilim biraz. Mordayım galiba. Heh, mordayım. Hemen seni şöyle kıralım. Keşke chat'i kapatsaydım. Yapacak bir şey yok. Zaten bu videoyu ikinci çekiyor. Yani geçenki video ses kaydı almamış. Sen hem nefret hem de Allahu Ekber. Ne yapıyorsun lan? Korktum. Sakin ol be. Memur Yahya. Bu videoyu izliyorsan sana selamlar. İsmi ne ya? Baba Piro. Oha. Onu gösteririm size menünün. O karakterler kötü olmuş. Ben eski karakterleri tekrar istedim. Ah bizim bir YouTuber takı. Ben bir ikinci para kazanmaya için de YouTuber takını düşüneceğim sonra. Baba Piro'yu yani set de çekelim hazır yemişken ya. Bu yeşil takımı eledi. Ben şimdi seni elemez miyim ama? Hızlı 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 onu da eleyelim. Kırmızıya belki salarım oyunu. Amacım win almak değil çünkü. Oha hileye bak. Şaka şaka hile değil. Oh, ne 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 ne? Ne yapıyorsun lan? <laughs> Sakin ol. Çocuklar nasıl şaka maka adamla dalga geçecek. Oğlum çok uzakta ya, neyse yapacak bir şey yok. Aa direkt çapraz almam de gitmiş, yapacak bir şey. Bir sürü bir yıl hakkında da konuşayım. Yapmayacağım arkadaşlar. Yüzümü merak etmeyin. Etmeyin, etmeyecektiniz. Ettirmeyin, etmeyin, ettirmeyin. Etmeyin, ettirmeyin. Anladınız siz. Ya abi benim niye oynadığım kişi de elmas set çekiyor abi. Neyse bu videoyu burada bitiriyorum. Daha iyi videolarda görüşmek üzere. Bu video böyle kısa oldu. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.